Türk Telekom üzerinden aile profili kapatma, güvenli interneti iptal etme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Başta çocuklar ve gençler olmak üzere dijital çağın sunduğu fırsatlardan tüm internet kullanıcılarının güvenli bir ortamda yararlanmasını sağlamak, zararlı içeriklere yönelik koruyucu önlem almak, internetin risklerinden, zararlı içeriklerden toplumu korumak için güvenli internet hizmeti kullanıma sunulmuştur. Peki bu nasıl iptal edilebilir? Güvenli internet hizmeti aile profili için aile, çocuk profili için çocuk, hizmeti devre dışı bırakmak için iptal yazıp altmış altı sıfır altıya gönderebilirsiniz. Bir mesaj ücreti alınmaktadır. Sadece Türk Telekom veri tabanında kayıtlı olan G S M numaranız ile başvuru yapabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. İptal işleminde aile profili için güvenli aile, profil seçimlerinizi iptal etmek için güvenli iptal. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.